Merhaba arkadaşlar, ben fizyoterapist Seher. Bugünkü videomuzun konusu COVID geçirenler ya da hali hazırda şu an pozitif olan bireyler için solunum egzersizleri olacak. Eğer daha önceden de zaten solunumla ilgili problemleriniz varsa, astım gibi solunumunuzu kısıtlayıcı problemleriniz varsa bu videodaki solunum egzersizleriyle akciğerlerini biraz daha aktive ederek o bölgeyi daha verimli kullanabilirsiniz. Ama videoma giriş yapmadan önce eğer beni daha fazla desteklemek isterseniz Instagram adresimi buraya bırakıyorum. Instagram'dan beni takip edebilir ya da aşağıdan ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olabilirsiniz. Hemen birinci solunum egzersizini göstererek videomuza giriş yapalım. Birinci egzersizimizde kollarımızdan da destek alarak biraz akciğerleri doldurmayı hedefleyeceğiz. Bu videodaki bütün solunum egzersizlerinde nefesimizi burundan alıp uzun bir şekilde ağızdan vermeye özen göstereceğiz. Şimdi ilk egzersizimizde kollarımızdan faydalanacağız. Kollarımızı yukarı doğru kaldırırken burnumuzdan derin bir nefes alıp iyice göğüs bölgesini şişirip daha sonra dudaklarımızı hafifçe büzerek uzun bir şekilde nefes vereceğiz. Şimdi size anlattığım egzersizi hemen gösteriyorum. Maalesef konuşamayacağım yaparken. Şeklinde egzersizi 8-10 tekrarlı, eğer başınız dönüyorsa dinlenerek uygulayacağız. Şimdi ben size 3-4 tekrar örnek olsun diye göstermek istiyorum. Egzersizi 10 tekrarlı 3 set halinde uygulayabilirsiniz. İkinci egzersizimizde yine derin nefes alışverişi çalışacağız. Bunun için en gevşek olduğunuz pozisyonda, bu arada bu egzersizleri ister oturarak, ister arkalıklı bir sandalye ya da koltukta uzanarak ya da oturarak ya da yatakta uzanarak uygulayabilirsiniz. Şimdi sizden istediğim yine burnunuzdan derin bir nefes almanız. Nefesi akciğerlerinizde yaklaşık 3-4 saniye tutup yine dudaklarımızı hafif büzüştürerek yavaş bir şekilde akciğerler boşalana kadar dışarı bırakmanız olacak. Hemen şimdi egzersizi göstereceğim. Tekrar yapalım.
Tekrar yapalım. Bir kez daha göstereyim. Şeklinde egzersizi dediğim gibi 10 tekrarlı 3 set halinde uygulayabilirsiniz. Ve son olarak 3. egzersizimiz de diyafram nefesi olacak. Diyafram solunum için çok önemli bir kas olduğu için mutlaka o bölgenin aktive edilmesi gerekiyor. Diyafram aslında burada görseline bıraktığım şekilde kubbe şeklinde nefes alıp verişinizle hareket eden bir kas grubu. Bu kas için aslında karın nefesi dediğimiz nefesi uygulamaya çalışacağız. Bir eliniz karnınızın üzerinde, bir eliniz göğsünüzde olacak. Sizden istediğim karnınızı şişirerek nefes almanız. Şimdi size gösteriyorum. Yani aslında bu iki elimizi yerleştirmemizin nedeni göğsünüzdeki elinizi sabit tutup hedefiniz karnınızdaki elinizi yukarıya doğru şişirmek olmalı. Şimdi tekrar gösteriyorum. Şeklinde diyafram nefesini de yine 10 tekrarlı 3 set halinde uygulayabilirsiniz. Bu egzersizleri çok fazla uzatarak sizi zorlamak istemiyorum. Çünkü derin soluk alışveriş sırasında başınızda dönme meydana gelebilir ya da biraz tansiyonunuzda eğer problemleriniz varsa değişiklikler meydana gelebilir. Ama hiç endişe duymanıza gerek yok. Eğer böyle problemler yaşarsanız videoyu durdurup biraz dinlendikten sonra da egzersizlere devam edebilirsiniz. Evet arkadaşlar, bugünkü göstereceğim solunum egzersizleri bu şekildeydi. Umarım siz de eğer Covid geçirdiyseniz en rahat bir şekilde atlatmış ya da şu an geçiriyorsanız da çok hafif bir şekilde atlatıyor olursunuz. Herhangi bir soru, görüş ya da öneriniz varsa da ya direkt yorumlar kısmından ya da Instagram adresimi buraya bırakıyorum. Instagram üzerinden oluşturabilirsiniz. Diğer videolarda görüşmek üzere.